Bir haber geliyor. Hastaneye kaldırmışlar. Biz yoldan dönerken ambulans bizim yanımızdan geçmiş meğer, içinde eşim. O yoğun bakım, evet.
Ağır bir kriz geçirmiş.
Yoğun bakımda her şeyi bekleyebiliriz dedi doktor. Hazırlıklı olun her şeye dedi yani kapıda.
Her şeye hazırlıklı olun demiş.
Size mi söyledi bu şekilde?
Yani aynen, evet, kırk sekiz saat gözetim altında kalması gerek dedi. Hazırlıklı olun dedi, imza aldılar benden. Yani Allah kimseye yaşatmasın.
Amin. Amin.
Zaten yataktan kalkmak istemiyordu. Yani psikolojisi ilk başta kötüydü.
Bittiydi ya, psikolojimiz bittiydi.
Yani artık psikolojikman mı gerçekten mi bünyesi onu kaldıracak şekilde değildi. Şu köşe başına gidip geri dönmeyi çok düşünmüş mesela dükkana giderken falan.
<laughs> Çok düşündüm vallahi billahi.
Yani kendinde cesaretini kaybetmişti.
Allah'a şükürler olsun.
Böyle otururken uzanırken elim falan kazada şöyle göğsüne olsa elimi kaldırıyordu bir şey olacak diye. Çok yani kötüydü, kötü günler yaşadık. Çok şükür Allah bir daha yaşatmasın.
Allah kimseye yaşatmasın. Amin.
Amin.
Gerçekten yaşamasaydık belki yapmacık mı acaba derdik ekranda önceden gördüğümüz zaman.
Ama başınıza geldi.
Ama başımıza geldiği için.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Gültekin, Gültekin Bey nasılsın?
Çok şükür hamdolsun iyiyiz. Çok şükür.
Evet, Gültekin Bey'le birlikteyiz. Yorulma yok.
Yok yok.
Sağlık yerinde, neşe yerinde.
Allah'a şükürler olsun. Çok şükür.
Çok şükür.
Yürüyerek dükkana girip geliyoruz işte.
Yakın mı iş yeri buradan sizin?
Yaklaşık iki kilometre civarında. Bir buçuk iki.
İki kilometre. Yürüyerek gide gidiyorsun.
Tabii tabii yürüyerek.
Tamam. Şimdi biraz sonra senin eve çıkacağız. Merdivenleri de çıkacağız.
Evet, dördüncü kat.
Tamam. Tamam. Evet. Merdiven çıkmakta da sorun yok.
Yok.
Tıkanma yok.
Yok. Bazen poşetlerle dahi çıkıyoruz.
Maşallah. Hiçbir sıkıntı yok.
Evet. Ben o tedaviye de devam ediyorum.
O zaman
Hakan Hocam'ın uyguladığı tedaviye devam ediyorum aynı şekilde.
evet. Eviniz de yukarıda.
He he, dördüncü kat.
Dördüncü kattasınız.
Bazen iki kere inip çıktım oluyor. İnanın bakın Cavit Bey, he he.
Tempolu böyle. Maşallah.
İki kere çıktım oluyor.
Size elli bir kere maşallah diyoruz.
Allah evet nazardan saklasın inşallah.
Amin, amin inşallah.
Bence hiç hasta olmayı beklemeden insanlar otuz yaşından sonra bu kullanmakta, bu yöntemi kullanmakta çok e, yani geç
Bak, bak.
Çok doğru.
kalmadan çok doğru bir iş yaparlar.
Evet, evet.
Yani kapı tık tık vurduktan sonra çok zor şimdiki Gültekin Bey'in gibi olduğu zaman.
Hocam düşünebiliyor musun ya, uyanıyorsun ölüm, yani kalbiniz durdu diyor. Yani insana bir acayip geliyor ya.
Zordur, çok zor.
Açtım ilacı, ölüm geçmişler içindir yazıyor prospektifinde, düşünün yani.
Zaten bitkisel destek ve tedavi yani sadece kalp krizi geçirildiği anda değil, koruma maksatlı, özellikle riskli insan ki sigara içenler en önde gelen riskli insanlardır.
İnsana şimdi
E, mutlaka bitkisel destek ve tedavilerden istifade etmesi.
hocam kağıtta yazıyor.
Hocam ona şimdi.
Film gibi ya. Film gibi gerçekten o. Hocam Allah razı olsun diyeyim önce gerçekten.